Arkadaşlar e, durun. Evet. Bir gün et. Durun. Önce şöyle adamı alalım. Evet. Bütün işte durun. Hayaletli. Şimdi arkadaşlar sizden bir ricam olacak da like atabilir misiniz? Abone olabilir misiniz? Ve yorum yazabilir misiniz? Ve hmm, tik atmayı unutmayın. Bir de remix videolarda bazen remix var ya, onlar biraz gerçek değilmiş. Bazen sizin telefonlarda, tabletlerde çıkıyor. Ama bazen size paralı gelebiliyor. Bunlar paralı. Ben şu anda arkadaşlar durun da. Hmm. Evet, bin elmasım var. Nasıl ulaştığımı bilmiyorsunuz. Bunu size göstereceğim ama diğer videoda göstereceğim. Hadi önce beni bulsunlar, nasıl bir tipim var. Herkes de hayaletli bir şey oluyor arkadaşlar. İşte ay vay yediler. İşte şimdi gelirler bak. Burada bombalarım oluyor. Ha. Oo, beni öldürdü. Ay senin ben görmedim. Bir tane gene de Edgar olacağım. Evet. Üç tane hakkımız var. Önce Jolo, sonra Edgar. Sonra ne olacağım? Ne olacağım? Ee, su hayaletçi. Durun, dondurucumu alacağım. Gücüm var la benim. Haberiniz olsun. Hoppa. Tuttum ben. Tuttu. İşte bu be. Öldürdük ama nasıl öldürdüysek. Oo. Hayalet ne yapıyor bu? Oo, mayın da koymuş. Adam mayın da koyuyor zaten. Koymayın bak. Burada bir mayınlar var. Oğlum üç mayın ne be. Bak bizi rahat bırak. Yemin ediyorum sana sıktım. Efe. Ulan. Biri valla el porunu olmayayım ben hayaletçi de bunu olacağım. O hızlıcı geldi. Bak en sevdiğim işte bu. Neredesiniz lan? İşte elde gücümü görürsün. Abi vallahi yemin edeyim, vallahi gözlüyümüz bunu hileli yükledim arkadaşlar. İstersen şu beş ta e, oynayacağım. Diğer videoda işte Happy Mod nasıl gösterilmiş onu göstereceğim. Sizi göstereyim arkadaşlar. Ama Şimdi değil. Yani en güzel ama arkadaşlar en güzel hangisi? Yani hani like dedim ya. Eğer su jölecik, su hayaleti, su kupi, yani su kuşu. Su kuşu diyenler buna like atsın. En sevdiği yani. Edgar'ı sevenler de abone olsun. Su Frank da yorum yazsın. Su Bıbı kahraman Bıbı ya da e, Remis'e. Ben şimdi Edgar olmak isterim. Ama Edgar'ın hayal bende çok gücü var. Evet göstereyim. Cennet. Benim en sevdiğim bu. Yani bu da güzel ama ben bunu sevdim. Hadi. Evet. Şimdi hazır olun, bak nasıl yiyeceğim. Ye ye yiyeceğim. Özel modumu da açacağım. Ne demek abi bu? Ha, doğru. Bakın. Merhaba arkadaşlar. Sizi yorduğum için özür dilerim. Abi yemin ederim sık. Oha. La oğlum daha oyun başlamadı. Biz gidelim. Vallahi ben oyunu daha başlatmadım. Sen ne diyorsun? Yemin edeyim bırakmadım. Evet. Zıgıy. Vallahi ben gitmeyeceğim arkadaşlar. Buradan gittiğinde bak ne oluyor. Arkanız gidecek diyecek. Ne oldu ha? Ne oldu? Lan bu ne yapıyor anlamadım. Burada burada. Bak. Gördüm. Burada. Benim adım. Hayaletçi abi gelmiş. Hoş geldin. İyileştir beni. Abi yemin ederim gelmeyin en iyisi. Bombayı yerim yemin ederim. Bak mayınlar. Bak canım az artık. Dayanamıyorum artık. Ha! Bırak beni. Bibi, bu olsaydı daha iyi olurdu. Biraz biraz oyun donuyor.
Aa bir de durun arkadaşlar. Bana bakın. Hoppa! Yok ettim hepinizi de ha. Aa bu da gelmiş. Hoş geldin bunu beğen. Bakın. Bu bilmiyor. Allah'ın gücü geldi işte Allah'ım. Ölmedim. Ha bak öldü. Allah'ın gücünü isteyin de. Allah'ın gücü. Aa, işte Allah'ın gücü budur. Al. İşte bu be. İşte bu. Tamam, adamın zaten gücü vardır. Bunu. Ben geldim. Beni bırakın. Yok ben böyle olamam. Lan çık çık istemiyorum. Arkadaşlar gerçekten. Çıkacaktım yanlış bir. Olsun canım, yine de oynarız. Durun. Evet şimdi Happy Mod'a girelim. Happy Mod. Şuradaki şu hani yeşil adamlı güzel hani şu kulakları olan. Önce Google'a gireceksiniz. Tamam. Sonra Happy Mod yazacaksınız. Bak hileli edit. Bunları hileli oyunlar hiper burada yok ama hipersoniktir. O değildi. Şimdi Happy Mod'u yazacaksınız. H yazın. H P bak P durun. P. Bakın şurada yazıyor Happy Mod. Happy Mod'u gireceksiniz. Burada bir sürü Happy Mod var. Buna gireceğim. Sonra burada bir sürü oyun var. Sana çıkacak orada indir yazacaksın. Sonra indiriliyor. Sonra ayrıntıya gireceksin. Ayrıntıdan <gasps> yükle. Sonra aç diyeceksin. Ve bu kadar. Ve videomu abone olun ve like atın. Hadi görüşürüz.